Kayda geçtim mi anne?
Geçtim kızım, geçtim. <laughs>
Şimdi arkadaşlar bizde bir olay yaşandı. Ben şimdi onu anlatacağım.
Kız bir merhaba deseydik önce.
<laughs> Unuttuk, doğru söylüyorsun. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ben Yaprak'la küçük bir olay yaşadım. Onu anlatacağım.
Evet, dinliyoruz.
Arkadaşlar şimdi ne oldu biliyor musunuz? Benim yatma saatim geldi. Dişlerimi fırçalayacaktım.
Evet, güzel.
Ee, benim diş macunum bitmişti. Bir de mentollüydü.
Tamam.
Birazcık acıydı yani.
Tamam.
Ee, yapraktan diş macununu istedim. Bana vermedi abi. Hiçbir şekilde ikna edemedim. Ee, sen de gelsen diyecektim ya. İkna edelim beraber.
He, ben de zaten yaprağı tanıyorsam o sana inadına vermez. Bir de seni sinir eder.
Hadi.
Hadi gidelim bakalım, ikna etmeye çalışalım bakalım ne olacak.
Hadi gidelim bir bakalım ya.
İnşallah ikna edebiliriz.
Anne ikna edemiyorum ya.
Tamam tamam, sen bir dur şimdi.
Bak burada.
Yaprak.
Dişlerini fırçalamış
Efendim?
Ne yapıyorsun kızım?
bile.
Evet.
Sen bir şey söyleyeceğim. Ablan senden bir şey mi istedi?
Efendim. İstedi evet anne, diş macunu istedi. Ben de vermedim o diş macunu vermediyse siz de alsaydınız.
Neden vermedin kızım?
Çünkü siz anne ama sen, ben bunu veremem deyince bitmiş.
Elinde bak.
He, anneciğim ben ablana diş macunu almayı unuttum. Sen versen ne olur yani bir kerecik?
Ama vermek istemiyorum onu.
Neden vermiyorsun?
Ben, o da bana versin anne.
Yaprak. Yaprak.
He, sen Yağmur vermedin mi yaprağa diş macundan?
Anne benimkisi mentollüydü, acıydı.
He, Yaprakçığım sen ablanınkisini kullanamazsın ama ablanınkisi çok acı ve mentolü, senin ağzın dayanmaz ki ona kızım.
Ama o zaman da annesime vermem.
Yaprak bir şey diyebilir miyim? Yaprak. Yaprak bir şey diyeceğim sana.
Hı.
Sen bir sürü film izliyorsun. Filmlerde herkes kardeşiyle paylaşıyor. Sen niye paylaşmıyorsun?
Evet Yaprak, söyle bakayım neden paylaşmıyorsun?
Ama sen, o da anne bana versin, ben de ona vereyim.
Tamam, ben onu alınca veririm de bir bakabilir miyim diş macununa? Arkadaşlara göstereyim.
Çok güzel.
Evet, çok güzel, farkındayım.
Diş macunu.
Şeyle Şakir'le Kral Şakir'i şöyle uzaktan göstereyim.
Hı.
Sen şimdi vermeyecek misin?
Anne. Evet vermeyeceğim, o da belki orada olanı vermiyorsa bana.
Hmm, ama ablanın zaten bitmiş. Bak evde diş macunumuz kalmadı. Ben de fırçalayacağım belki senin diş macununla. Ne olacak? Bana da mı vermeyeceksin?
Hayır.
Yaprak ablacığım bak, paylaşımcı olman lazım ama.
Hayır.
Hiç paylaşımcı değilsin.
Ama benim diş macunum da biter, hiç, hiçbirisini de doldurmam.
Hmm, şöyle yaparız o zaman. Biz bugün kullanalım çünkü dişlerimizi fırçalamadan yatamayız Yaprak. Ablan da fırçalamalı, ben de baban da. Mecburen senin diş macununu kullanacağız üçümüz de.
Hayır.
Artık biterse de yapacak bir şey yok, alırız yenisini.
Hayır.
Ama böyle olmaz ki.
Ya anne vermiyor işte.
Dur dur, ben ikna edeceğim Yaprağı. Şimdi Yaprak şöyle yapalım. Ee, sen şimdi ablana izin ver, tamam mı? Ablan kullansın. Güzel güzel uyusun. Yarın okula gidecek, bak uyku saati geldi. Dişlerini fırçalamadığı için yatamıyor. Değil mi kızım?
Evet.
Hayır, hayır. O da meydanlı olanı bana vermiyorsa ben de öyle anne vermem diş macunu.
Tamam bir dakika, geleceğim oraya, bir dur. Sen de Yağmur, sen de hata yapmıştın. Keşke verseydin de bir görseydi yani mentollü. O zaman istemezdi bir daha senden Yağmur.
Tamam tamam, bir aklına acılı olanından vereceğim. Vereceğim sana.
<laughs>
Ağzın yansın.
Ya öyle deme kardeşine Yağmur.
<laughs> Yaprak bana bak, beni dinle beni. Sen şimdi ablana ver. Ablan dişlerini fırçalasın. Uyusun mışıl mışıl, tamam mı? Biz seninle olmadı oyun oynarız.
Hı?
Olur mu?
Hayır olmaz. Ben
Oyunu bile kabul etmiyor Yağmur. İşler çok ciddi.
Wow.
Yağmur, Yaprak oyunu kabul etmiyorsa işler çok ciddi ama dur halledeceğiz.
hayır.
O zaman şöyle yapalım.
Yaprak bir şey diyeceğim. Benim aklıma çok güzel bir şey geldi.
Olmazsa alsaydınız, olmazsa alsaydınız Yağmur anne.
Yaprak ablacığım.
Evet, almayı unutmuşuz, unutmuşuz Yaprak.
Ablacığım bir şey diyeceğim sana. Sen şimdi onu bana ver. Ben de yarın diş macunu alıp sana vereceğim.
Yarın şöyle yapalım.
Hatta ben de çocuk diş macunu alayım ona vereyim.
Yaprak sen şimdi ablana ver. Biz yarın seninle gidelim. Barbie'li diş macunu alalım. Ne dersin? Hı?
Oo, ben istiyorum, bana al.
Ya, Yaprak? Yaprak tamam mı? Aa, kabul etti Yağmur. Tamam. Ama Yağmur, Yaprak sen de ne yapacaksın?
Tamam.
Kardeşine vereceksin değil mi Yaprak?
Şunu alıyorum.
Evet, kabul etti arkadaşlar. Kabul etti Yağmur. Bu fırsatı kaçırma kızım.
Evet.
Tamam.
Aferin kızıma.
Al bakalım, kapat ağzını.
Aferin.
Bir dahakine paylaş ben tamam.
Heh. Yaprak ama bir şey söyleyeceğim.
Yağmur ben masaladım dersimi.
Bir şey söyleyeceğim Yaprak.
Tamam.
Yalnız ben de fırçalayacağım, baban da fırçalayacak, tamam mı? Ben çünkü öyle yatamam.
Anne. Ama yani diş macunum bitti yani.
<laughs> Ama ben sana ne diyorum? Yarın sana ben Barbie'li alacağım. Daha büyüğünü alacağım.
Anne ama yani benim, ben yemek yiyeceğim ama da yani altına şeyler düştü ama da
Yaprak bir şey söyleyeceğim. Yarın, yarın beraber gidelim, tamam mı?
Tamam da anne anne anne
Yok yok, bitirmeyiz senin diş macunu. Hiç merak etme. Hiç bitirmeyiz biz.
anne o masada yani böyle dişlerinin arasına yemek yiyor, o masada biter. Ben de nasıl oturacağım o masa?
Ben kızıma yarın kalkar kalkmaz sabah erkenden sen uyanmadan gideceğim, Barbie'li diş macunu alacağım. Tamam mı? Çak. Anlaştık mı güzel kızım? Aferin kızım, paylaşmayı öğren. Yağmurcuğum fırçaladın mı?
Hı hı.
İyi hadi bakalım, sen de yat artık, geç oldu. Hadi Yaprak. Aferin kızım. Hadi bay bay yapalım arkadaşlara. Arkadaşlar da gör.
Arkadaşlar yapmayı unutmayın.
Evet ve eşyalarınızı da kardeşlerinizle paylaşmayı unutmayın değil mi Yaprak?
Evet.
Evet. Bir de küçük bir detay unuttuk. Arkadaşlar uyumadan önce dişlerinizi fırçalamıyorsanız lütfen fırçalayın. Çünkü e, dişleriniz gerçekten çok kötü olur. Çürükler oluşur.
Evet.
Yani çok kötü olur.
Hmm.
Ben istemiyorum. Sarı olur.
Evet, ben de istemiyorum. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Nasıl?